Herkese merhaba değerli dostlar. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in sosyal medya hesaplarına erişim engeli getirildiği, ancak ilgili platformların Türkiye'de temsilcilikleri olmasına rağmen kararın henüz uygulanmadığı iddia edildi. Bilişim hakları uzmanı Yaman Akdeniz, suç örgütü liderliğinden hüküm giyen Sedat Peker'in YouTube kanalı ile Twitter ve Instagram hesaplarına erişim engeli getirildiğini duyurdu. Gerekçenin milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması olduğunu açıklayan Akdeniz, kararın henüz uygulanmaya konulmadığını kaydetti. Akdeniz, söz konusu platformlar H T T P S protokolü kullandığı için Türkiye'deki erişim sağlayıcılarının bu adresleri engelleyemediğini iddia etti. Yaman Akdeniz konuya ilişkin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar şöyle. Sedat Peker'in YouTube kanalı ve bazı videoları ile Twitter ve Instagram hesapları milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması gerekçesiyle erişime engellendi. İlgili platformların Türkiye'de temsilcilikleri olmasına rağmen hakimlik kararı henüz uygulanmadı. Türkiye bu platformlara söz geçiremiyor. Sorulmadan açıklayayım. Engelleme kararı var fakat bu platformlar H T T P S protokolünü kullandığı için Türkiye'deki erişim sağlayıcıları bu adresleri engelleyemiyor. Karar ancak sosyal ağ sağlayıcıları tarafından uygulanabiliyor. Türkiye'de Twitter, YouTube ve Instagram'ın artık yasal temsilcileri var. Bu yasal temsilcilikler Türkiye talep etti ve geçen sene elli altı elli bir sayılı kanun değişti. Sözde bu platformlar dize geldi. Türkiye ise uygulamada bu platformlara söz geçiremiyor.